Herkese merhaba. Bugün sizlere Konya'nın Seydişehir ilçesinden seslenmekteyiz. Yanımda yaşam koçu Esra Hanım var ve beraber aslında insan psikolojisine de dayanan bizler için çok önemli bilgiler edineceğiz. Evet, bu sorularımızı soracağız ama öncelikle bir tabii ki Esra Hanım'ı tanıyalım istiyoruz. Hoş geldiniz Esra Hanım öncelikle programımıza.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Kimdir Esra Hanım? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Esra Çakıllı, 33 yaşındayım. İki çocuk annesiyim.
Ne güzel, maşallah.
Teşekkür ederim. Seydişehir'de yaşıyorum. Doğma büyüme buralıyım. 1,5 yıldır yaşam koçluğu ve beslenme danışmanlığı yapıyorum. İnsanları motive etmek, takıldıkları yerde onlara yol göstermek demek aslında biraz abartı olur ama hatırlatmak, yansıtmak, yansıma sistemi özellikle çok kullandığımız bir iletişim şeklidir. İnsanlara geçmişte neyi nasıl başardıklarını hatırlatmak, onlarla görüşmelerimizde belli nüanslar yakalayıp bunları ona hatırlatmak aslında demek istediğim. Bu şekilde motivasyonlarını artırmak, hayatlarını dengede olmasını sağlamak, bu gibi yani motivasyon ve rahatlama seansları diyebiliriz.
Hı hı. Peki bizler neden yaşam koçu tercih etmeliyiz?
Neden yaşam koçu tercih etmeliyiz? Çünkü yani özellikle 2020 yılından sonra daha fazla rağbet göreceğini <laughs> düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Çağımızda artık gerek sosyoekonomik gerek fiziki koşullar bunu gerektiriyor. Yani aslında bu sistem bizi buna itiyor. Yani stres, çevre kirliliği, hava kirliliği özellikle, iş hayatındaki olumsuzluklar ya da trafik bile bu konuda insan psikolojisini çok etkiliyor. Özellikle de beslenme. Beslenme konusunda da biz ayrıca danışmanlık veriyoruz. Yani hani insanların hücrelerinin ayağa kalktığını söyleyebilirim. Beslenmeyi düzelttikten sonra özellikle su içme alışkanlıkları, bunların hepsi aslında yaşam koçluğu seanslarımızda böyle bir baştan aşağı gözden geçiriliyor. Ve kişi motivasyonu sağlanmış. Hani nerede durup nerede devam edeceğini, hedeflerine ulaşırken takıldığı yerlerde kendini nasıl toparlayabileceğini öğrenir hale geliyor. Bu şekilde devam eden seanslarla kişi istediği kadar tabii ki Bu serüvende birlikte yol alıyoruz.
Hı hı.
Gayet güzel sonuçlar, geri dönüşler alıyoruz. İnsanların özellikle doğasında olmak bizler için çok önemli. Benim hayat mottomdur insanların iyikisi olmak. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü aslında mutluluk bizlerin böyle bir yerlerde köşe bucak aradığımız şey değil. İnsanları mutlu ettiğimiz zaman elde ettiğimiz mutluluk. Bununla alakalı biz de her türlü destek olmaya çalışıyoruz. Hem beslenme konusunda hem psikolojik anlamda hizmetler veriyoruz.
Şimdi siz daha iyi bilirsiniz ama ruh, beden, zihin.
Hı hı.
Yani bunlar birbirinden ayrılmaz bir üçlü. Bir tanesinin iyi olması için diğer ikisinin de iyi olması lazım. Yani siz aslında sadece ruha değil, hem zihne hem de bedene hitap ediyorsunuz.
Elbette.
Her anlamda insanları iyileştirmeyi amaçlıyorsunuz ki bu çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Ne kadar güzel, sizleri tebrik ediyorum bu konuda.
Teşekkür ediyorum.
Şu son dönemlerde yaşam koçluğunda gerçekten inanılmaz bir artış var. Önümüze gelen, hani böyle bakıyoruz her yerde yaşam koçu. Birinci sorum size şu olacak bu anlamda. Yani bu artışın sebebi nedir?
Bu artık bir gerçekten ekmek su kadar ihtiyaç haline gelecek gibi görünüyor. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi sürekli bir kaygı içerisinde insanlar, gelecek telaşı, işte geçmişe takılma ve anın tadını yaşayamaz haldeyiz ve bu farkındalığa ulaştırmak adına bu hizmetleri veriyoruz. Farkındalık dediğimiz şey de insanın bedeninin farkına varması, ruhunun farkına varması, zihninin farkına varması. Bunların bütünleşmiş halde kendini tam bir bütün halde bu evrende var olduğunu fark etmesi demek, bu inanılmaz bir keyif. Gerçekten tatmin bir şekilde yaşam yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Bundan dolayı rağbet arttı diye düşünüyorum. Bu anlamda bizler de çevremizdeki bizden danışmanlık almak isteyen danışanlarımıza yardımcı oluyoruz. Birazdan sosyal medya hesaplarımızı da vereceğiz. Oradan bizlere ulaşabilirler. Bu sektörle, wellness'la, sağlıklı yaşlanmak, genç yaşanmakla alakalı her türlü yardımcı olmaya çalışırız.
Röportajın aslında başından beri bahsediyoruz bu sektördeki büyük gelişmeden.
Hı hı.
Şimdi bizlerin de ister istemez bu konuda kafaları karışıyor. Yani doğru yaşam koçu nasıl olur gibisinden. Bu konuda sizden yardım talebinde bulunacağım. Yani hani bizler ya doğru yaşam koçunu nasıl seçeriz? Ve siz kendiniz doğru yaşam koçu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Eğer düşünüyorsanız sebepleri nelerdir?
Şöyle ki artık neredeyse tüm şehirlerde yaşam koçluğu veren, hizmeti veren arkadaşlarımız var, ofisleri var. Bu arada bunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. Biz de bugün itibariyle bir ofis <laughs> edindik.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Seydişehir'in merkezinde bir yerde. Adresini daha sonra verelim. Yani insanlar yaşam koçu seçerken neye dikkat etmeli? Kendi şehirlerinde bulunan yaşam koçları arasından bir rastgele bir yaşam koçu seçmek yerine çalışmalarına, danışanlarına, yani sonuç alıp aldıramadığına bakmaları tabii ki önemli. Bu anlamda beni neden seçmeliler sorusuna gelirsek, hem beslenme hem de yaşam koçluğu yaptığım için ikisini bir arada götürüyorum. Ve danışanlarımla birlikte sürekli bir etkileşim halindeyiz. Her gün kontrolleri yapılıyor. Her gün neredeyse hani sabah uyanır uyanmaz listeye bakıp onları arayarak güne başlıyorum denilebilir. Yani sürekli kontrollü bir şekilde motivasyonları eğer düşmüşse ona ait ne yapmamız gerekiyorsa bunları değerlendirip o güne yeni bir başlangıç yaparak, tabiri caizse yeni bir sayfa açarak hiç yılmadan devam ettirdiğim için diyebilirim.
Hı hı. Yani aslında hizmet vermek için vermekten ziyade gerçekten yaşayarak, hissedip insanlara yardım eli olmak amacıyla bu işi yaptığınız zaman işte o zaman gerçekten tercih edilen bir yaşam koçu oluyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ben de buna kesinlikle inanıyorum.
Kesinlikle öyle.
Şimdi sizlerden bu kadar bahsettik, yaşam koçluğundan bahsettik, insanlar neden sizleri tercih etsinden bahsettik ki şunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Yaşam koçluğu sadece ofiste ziyaret edilerek değil, online üzerinden dünyanın neresinde olursanız olun tercih edebileceğiniz bir hizmet aslında. Ve bu anlamda da bizler sosyal medya hesaplarımızdan yaşam koçlarına ulaşıyoruz. Onların müşteri yorumlarını, çalışmalarını takip etme fırsatı yakalıyoruz. Peki size nasıl ulaşabiliriz?
Şöyle ki benim de birçok şehir dışından online olarak görüştüğüm, danışmanlık yaptığım danışanlarım var. Onlarla da yine aynı şekilde hani yüz yüze aldığımız tadı tabii ki alamıyoruz belki ama hani bir gönül birliği var artık. Bir yola çıkmışsınız ve o yolda ilerliyorsunuz. Bir yerden sonra aileniz gibi oluyorlar zaten. Hani sesi aramayı biraz geciktirdiğimde neden aramadı diye bana dönenler <laughs> falan oluyor.
Ya. <laughs>
Bu şekilde bir, dediğim gibi bir gönül bağı var ortada. Yani bu hani mesafe tanımıyor zaten bu aradaki bağ. Ben Instagram, Facebook, LinkedIn hesaplarımdan bana ulaşabilirler.
Ne yazmaları gerekiyor bunun için?
Instagram hesabım Esra Cakilli alt tire. Facebook'ta Esra Çakıllı, LinkedIn'de yine Esra Çakıllı diye arayıp bulabilirler.
Evet.
Evet.
Yani duyduğunuz gibi sosyal medya platformlarında Esra Çakıllı ismini arattığınız zaman Esra Hanım'la karşılaşıyorsunuz ve kendisi sizlere yardım elini uzatabilmek için canı gönülden açık bir şekilde sizleri bekliyor olacak, değil mi efendim?
Kesinlikle öyle her zaman.
Peki o zaman son kez izleyicilerimize bir şey söyleyelim.
Gerek zihinsel gerek bedensel olarak üzerinizdeki yükleri atmanız için ben hep yanınızdayım. <laughs> Bana mesaj yoluyla veya telefon numaramdan ulaşabilirsiniz diyorum.
Peki bizler de bu söylediklerinizi dikkate alacağız. Öncelikle az önce de belirttiğim gibi sadece ruhen değil bedenen de bizlere aslında yardımcı olmayı amaçlayan bir yaşam koçu kendisi. Beslenme alanında da bizlere yardımları dokunuyor. Bu alanda kesinlikle tercih edilmesi gereken bir yaşam koçu olduğunu düşünüyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri çok güzel bilgilendirildi. Çok güzel bir sohbet geçirdik.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Ve ne yazık ki artık burada sohbetimizi sonlandırmak durumunda kalıyoruz. Ve diğer bölgemize geçiyoruz bakalım. Bir sonraki durağımız neresiymiş? Görüşmek üzere.